Herkese selamlar. Bugün sahurda planımız var. Her zamanki gibi hoşafımız var ve yeni katılan sütlacımız var. Neyse onları yedik, içtikten sonra yola çıktım. Dün gece yağmur yağmış herhalde. Ardından apartmana geldim. Kapıyı açtım ve içeri giriyorum. Bugün gerçekten hava soğuktu. Neyse ofise geldim. Hemen mutfağa doğru yöneliyorum. Çay suyu koyacağım. Çay suyumuzu da koyduk. Masama doğru gidiyorum. Bugün her zamanki gibi standart işlerimiz var. O işleri halletmeye çalışacağım. Neyse bugün başladık işte. Burada yaptığım e, işlemleri bitirdikten sonra e, tekrardan kontrol ediyorum. Yani teyit ediyorum ki herhangi bir hata olmasın diye. Oluyorsa hemen düzelteyim diye. Kayıt başlamadan. Neyse bu işlemleri de hallettikten sonra çıktım hemen yürüyerek gidiyorum. Zamanım vardı. Ezan okunmasına da kırk beş elli dakika falan vardı. Böyle güzel bir ortam içerisinde gitmek daha iyi oluyor benim için. Ardından eve geldim. Böyle güzel bir yemek vardı ama şu kırmızı biber çok acıydı ve tehlikeliydi. Neyse onları yedik içtikten sonra günü kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Finish.